Yapamaz, o yine stratejik gelir. Tamam, bana değer verdiğini içten içe biliyorum ama her ne olursa olsun negatif duruyorum. Çünkü ben stratejik artık dayanamıyorum onun durumlarına dediğiniz bir enerji var. Şu an siz de bir strateji yapıyor olabilirsiniz. Yani istemiyormuş gibi kendi hayatınızdasınız. Sanki herkes sizinle ilgileniyormuş. Artık onu umursamıyormuş gibi de durabilirsiniz ama onun stratejilerinden bıktım diyorsunuz. Yani buradaki enerji. Özellikle bir çocuk mevzunuz olabilir. Gelin bakalım. Ama sıfırdan bir başlangıç istiyor aklınızdaki kişiler. Yani diyor ki bakın kumrularla alakalı kesinlikle bir yolunu bulup bir kurnazlık yapıp seninle tekrar bir araya gelmek istiyorum diyor. Yani aslında bir şansınız daha var mı? Tekrar gelecek mi dedik. Evet, bir haber göndermek istiyorum dedi. Ama eğer burada bir çapraz ilişki, bir üçlü ilişki varsa orada da artık bazı evraklar, bazı haberler var. Onu da söyleyeyim. Ben sana aşığım diyor aklınızdaki kişiler. Bakar mısınız? Aşk kartı geldi. O hep böyle gizli kapaklı olan şeyler ya da artık duyguları her ne ise hep böyle size bir kapalı tutmuş ama artık kitabın ortasından konuşacağım dediği bir yerde. Yani artık bakar mısınız? Kitap açılmış ve diyor ki ortada gizli saklı ne varsa artık hepsi bir dökülsün. Ve kitabına uygun olarak yapacağım. Yani artık altak gever külah enerjilerinin içinde olmak istemiyorum. Ben artık bu saatten sonra ben ne olursa olsun uygun bir hale, şartları uygun bir hale getireceğim. Daha sakin düşüneceğim, daha önümü göreceğim. Bir olgunluk da var şu an aklınızdaki kişilerde. Bunu da söyleyeyim. Bu da sizi çok rahatlatacaktır. Gel bakalım. Peki nasıl bir adım atarsın dedim derken hemen bir haber enerjisi. Bakın yine bir haber, evraklar, yurt içi, yurt dışı, işler, güçler, yani bunları artık bir düzene koymuş diyebilirim. Bakar mısınız? Kesinlikle artık ben seninle olan durumları netleştireceğim diyor. Havada bir şey kalsın istemiyorum ve artık riske de almak istemiyorum. Sadakatle alakalı bir probleminiz varsa o çözülecek. Onun dışında yakın arkadaşınız veya ortak arkadaşlarınız, akrabalarınız veya aile durumunuz kesinlikle araya birisini sokabilir. Anlaşmak için veya barışmak, uzlaşmak için. Ama kesinlikle bir gönül alması olacak. Bakın evet, bir şansınız daha var. Ben iyileştireceğim bazı şeyleri dediği bir enerji var burada. Ben şifalandıracağım ve ben güveniyorum kendime diyor. Yani biraz böyle risk aldığı maddi manevi durumlar ya da risk aldığı ya da sizi